Merhabalar, şimdi kısaca pnömoniden bahsetmeye çalışacağım. Halk arasındaki bilindiği adıyla zatürre. Ne demek? Akciğer dokumuzun iltihaplanması, enfeksiyon olması. Ne sıklıkla görüyoruz diye bakacaksak toplum kaynaklı pnömonileri oldukça sık görmekteyiz. Özellikle 65 yaş üstü, kronik böbrek yetmezliği olan, immünsüpresif ilaç kullanımı dediğimiz ilaçları kullanmak durumunda kalan, ek hastalığı olan, diyabeti, kalp yetmezliği olan hasta grubunda daha sık olarak görmekteyiz. Ve birçok sebeple pnömoni karşımıza çıkmakta. Bunların ana sebepleri genellikle bakteriyel enfeksiyon olsa da viral enfeksiyonlar, fırsatçı enfeksiyon dediğimiz durumlar, bazen yatan hastalarda karşımıza çıkan aspirasyon pnömonileri de sık sık karşımıza çıkan bir tablo haline gelmekte. Ne yapıyoruz bu durumda dersek, hastanın şikayet durumuna göre yaptığımız akciğer filmi ve kan tahlilleriyle öncelikle tanısını koyuyoruz. Eşlik eden hastalıklarını mutlaka sorguluyoruz. Ona göre de seçeceğimiz antibiyotiklere karar vermeye gayret ediyoruz. Bir de bu durumda sağlık bakımı ile ilişkili, yani düzenli bir şekilde sağlık kuruluşuna başvuran, immünsüpresif tedavi almak durumunda kalan ya da hastanede kalarak enfeksiyonları oluşan bir grubumuz var. Onlara ise daha geniş spektrumlu dediğimiz enfeksiyonlara yönelik ajanlarımızı vermeye gayret ediyoruz. Burada bize en yol gösterici olan şeylerden bir tanesi de balgam kültürü yaptırmamız ve ona göre de yol izlememiz. Pnömoni hastası hangi klinikle karşımıza geliyor diye bakarsak ateş, öksürük, balgam, göğüs ağrısı, plöritik ağrı dediğimiz ağrı, yani nefes alıp vermekle batar tarzında ağrı ile gelebiliyor. Ama bazen bağışıklık sistemi baskılanmış kişilerde sadece halsizlik, yorgunluk şikayetiyle de karşımıza çıkabilmekteler. Ayrıca bazen diyabet hastalarında özellikle şeker regülasyon bozukluğu, düzenli ilaç kullanmasına rağmen şeker dengelerinde bir bozukluk olduğunda da mutlaka enfeksiyonları ekarte etmeye gayret ediyoruz. Yani bu hastalar çok farklı klinik tablo halinde karşımıza çıkabilmekteler. Pnömoni hastalığını uygun antibiyotikle tedavi ettiğimizde hiçbir sıkıntı olmadan bu olayla baş etmiş oluyoruz. Ama bazen çok nadir de olsa hastalık kendini sınırlandırmak için fibrozis dediğimiz akciğerde büzüşme şeklinde ufak izler şeklinde kendini gösterebiliyor. Böyle bir durum oluştuğunda da mutlaka hastaya belirtiyoruz. Bu bir miktar fibrozisle iyileşti ve akciğer grafinizde bir sonraki karşılaşmalarında, diğer çekimlerde de karşınıza çıkacaktır diye mutlaka hastaya bilgi veriyoruz.